Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa salatu wa salam ala Rasulihil Kareem. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ve aleyna aleyküm selam.
You are most welcome to the Hidden Agenda Show, the most unique show on the media, the most unique show on one Ummah F M, your Ramadan radio station for Reading and its surrounds. And have I got a show for you, my dear listeners, my brothers, my sisters, Muslims, non-Muslims, black, white, young or old, and respected elders. Today, I have got an awesome topic, but even better than that, I have a most distinguished, unique, and beloved guest, an international celebrity, an international debater, and in this field, and in my opinion, that is the Hidden Agenda Show, Naz's opinion, this person is unchallenged and the best there is in this field. So today, my special subject is loosely based upon evolution. When I say it is loosely based, it's because I'm going to bring online now, live, to Reading and its surrounds, and all those who are listening online, a very special guest who is known worldwide as Harun Yahya. And this person, who is, in my first experience, an author of a book called Evolution Deceit. But now he is the author, and his team have authored many subjects that have founded the basis of creationism or Islamic creationism. And to this day, not only has this been an inspiration directly for me, but all those brothers sitting in this room, those brothers listening, those sisters who are working, those people around the world who are influenced and motivated. So I'm not going to give a long speech. If you do not know Harun Yahya now, you certainly will know in the next forty-five minutes. I have got a packed show. Don't go away. Turn up the volume, because this today's Hidden Agenda show is going to be electric. Before I bring Brother Harun Yahya online, just a reminder of the telephone, U K oh one one eight, nine five five, six four three seven, or send us a text zero seven nine eight four, zero eight five, six four five. This is definitely the Hidden Agenda show, so do not be confused, because it's going to get very interesting. So let's bring my distinguished guest online and see if he's there. Assalamu alaikum.
Ve aleyna aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü.
Kayfa halak?
Elhamdülillah ala külli hal.
Masha, very good, very good.
<laughs> Maşallah.
I understand that uh, Brother Adnan or Harun Yahya will be uh, coming on with his translator.
Yes, I will be translating for him.
Excellent, excellent. And your name is Dirk, yeah?
Gökçen, right, that's right, Gökçen.
Dirk. Excellent, excellent. Brilliant. Okay, so it is very good and honorable for us to have the presence of Harun Yahya. Would he like to be called uh, as his pen name or as his name?
Sizinle konuşmak gerçekten bizim için çok sevindirici ve onur verici bir durum. Size Harun Yahya olarak mı hitap edelim yoksa Adnan Oktar olarak mı?
Her ikisi de olur. Çok güzel. Ben de kardeşlerimizle konuşmaktan onur, şeref duyuyorum. Hepsini çok seviyorum.
Well, uh, I'm very happy to be able to speak to my brothers as well, and you can call me however you like in both ways.
Ama Harun Yahya olur. Genelde öyle kullanıyorlar.
But I would like to have Harun Yahya.
Excellent. Okay, Jazakallah khair. Well, like I said, Assalamu alaikum and welcome to the Hidden Agenda Show on one Ummah F M in Reading, Berkshire in England.
Ee, tekrar Reading, Berkshire, İngiltere'deki programımıza hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Onlar da hoş geldiler inşallah.
And welcome to you as well.
Jazakallah khair. Okay, I'm going to go straight into the questions, and then hopefully from the questions we can go into other dialogues as well. Is that okay?
Şimdi hemen sorularımla başlamak istiyorum. Sorular bizi başka konulara da yönlendirecektir.
Çok güzel tabii. Çok güzel.
Sorun değilse.
Ben aleyküm selam diyorum. Yine bir selam daha verdi arkadaşım.
Um, Aleyküm selam again, and yes, that would be perfectly well. Uh, I, I can have your questions.
Sure, sure, okay. Uh, just in case you missed my name, my name is Nas Mahmood and I'm presenting this show. But also in the studio today, we have various brothers who may be asking questions, as well as people on the phone as well.
Okay. Benim adım e, Naz Mahmut, programın yapımcısıyım ama stüdyoda şu anda başka kardeşlerimiz de var, bize soru sorabilirler ve telefonla da soru alacağız.
Çok güzel olur.
That, that would be great.
Okay, um, I think firstly the main thing is that I can't say how excited myself and the brothers and maybe the listeners and the sisters are. It's a truly uh, unique experience. So just at the beginning, I would like to say in advance, Jazakallah khair for this opportunity.
Öncelikle burada ben ve burada bulunan diğer kardeşlerimin ne kadar heyecanlı olduğunu dile getirmek istiyorum sizinle konuşma fırsatını bulduğumuz için. Bu hepimiz için eşsiz bir deneyim ve bu fırsatı verdiğiniz için tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Allah razı olsun. İnşallah cennet bahçelerinde de bu şekilde karşılıklı konuşuruz inşallah.
Well, uh, that, that's something very good for me as well, and I really hope that we will be able to talk to each other in the gardens of heaven too.
I mean, Okay. Um, okay, the first question is, I myself and many other Muslims were inspired by the book Evolution Deceived. But uh, some people say that some of the topics today and some of the issues covered in the book uses old science and discoveries, and some of the stuff in the last five to ten years are not in there. And also some of the arguments used generally uh, by Harun Yahya are not so up to date, like things like in the last one to two to three years. So that is the first question.
Okay. Hı hı. İlk sorum e, yine e, Evrim Aldatmacası adlı kitabınızla ilgili. Bu kitabınız buradaki Müslümanları gerçekten aydınlattı ve çok önemli bilgiler sundu bize. Fakat bu kitaba baktığımız zaman son beş on yıl içinde gerçekleşmiş bilimsel gelişmeleri içermediğini görüyoruz. Yine son iki üç yıl içinde Harun Yahya'nın diğer yapıtlarında da yakın zamanda gerçekleşmiş bazı bilimsel yenilikler kitaplarda dahil edilmemiş. İlk, ilk sorum bununla ilgili olacak.
Evet. E, Darwinizmin yıkılışıyla ilgili olan e, deliller ana delillerdir. Bu evrenseldir. Yani yüz yıl sonra da yine bu deliller kullanacaktır. iki yüz yıl sonra da bu deliller kullanacaktır. Yani e, son beş yıla göre Darwinizm yıkılıyor diye bir konu yok. Darwinizm ta yüz yıl önceki delillerle yıkılmıştır. Nedir bu deliller? Paleontolojinin bize verdiği delillerdir. iki yüz elli milyon adet bugünkü canlılarla aynı olayan ve hiçbir değişikliğe uğramamış e, fosiller var. Bunların olması, iki yüz elli milyon adet olması bir kere Darwinizmle ilgili konuyu kapatıyor. Yani net olarak Darwinizmi yerle bir eder bu. Bunun arkasından Darwinistlerin iddia ettiği ara fosillerden, yani mutasyona uğramış garip varlıklardan, e, silsile hallerinde devam ettiğini iddia ettikleri bu yapıdan tek bir tane delil yoktur. Bu da ikinci büyük ana darbedir. Yani bunun üzerine zaten Darwinizm ayakta duramaz. Darwin ne diyor zaten? Eğer gerçekten diyor türler öbür türlerden yavaş yavaş gelişmelerle türemişse neden sayısız ara geçiş formuna rastlamıyoruz? Zaten bu konu bitiriyor bu. Yani bunun üstüne başka delil olmaz. Neden bütün doğa bir karmaşa halinde değil de tam olarak tanımlanmış ve yerli yerinde? Yani muazzam bir düzgünlük, intizam, matematik e, düzgünlük hakim e, kainatta. Bunun nedenini soruyor. E, karma karışık olması gerekiyor diyor. Sayısız ara geçiş formu olmalı. Fakat niçin yeryüzünün sayılamayacak kadar çok katmanında gömülü olarak bulamıyoruz? Darwin zamanında yerler e, delik deşik edildi. Her yer arandı. Hiçbir şekilde tek bir tane ara fosil bulunamadı. Buna karşılık hep yaratılışı ispat eden fosiller bulundu. Bunun üstüne son beş yılın, son altı yılın gelişmesi diye bir konu olmaz. Bu zaten olayı kökünden bitiren bir durumdur. Ayrıca proteinlerin tesadüfen meydana gelemeyeceği ispatlandı. Yani mümkün değildir bir protein tesadüfen meydana gelmesi.
Ama hücrenin yapısındaki e, karmaşık ve çok detaylı e, muazzam yapı gün be gün tabii daha da gelişiyor. Ama bunlara hiç gerek kalmadı. Yani olay kökünden bitti ve yıkıldı.
Well, um, looking at the question of Darwinism's defeat, we can say that we already have the main proofs in our hands, and within that framework, the last five years or ten years